Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors'ta yeni gelen güncelleme The Back Doors oynuyoruz. Bugün yanımda Hüseyin var. Nasıl Hüseyin?
Valla iyiyim ben.
Ben iyidirler.
İzleyicilerimiz nasıl?
Bu arada arkadaşlar ben bunu bir ara oynadım. Çok iyi bir oyun. Şey süper.
Grafikleri de efsane.
Ben bunu bitirdim. Normal Doors'u da bitirmişliğim var.
Evet.
Evet. Bu oyunu bence Gamesturk'ten izlemişsinizdir. Yani Gamesturk'ü de izlemediyseniz açıklamaya linkini bırakacağım. Aldım aldım.
<laughs>
Abi bir tane daha.
Evet. Şunu şu için.
Evet arkadaşlar, bunu içince rushlıyoruz.
Bu oyunda arkadaşlar süre var. Yani süre.
Süre, süreli Doors gibi düşünebilirsiniz.
Evet. Hem de şöyle nasıl diyeyim?
Garip garip grup yaratıkları.
Evet, şu, şu şalteri çekince şey, evet.
Süremiz artıyor. Böyle Rush ve Ambush'un birleşmiş gibi bir versiyon var.
Şu
Evet.
arkadaşlar şöyle boş kapılara biraz dikkat edin ya, üstünde yaz yaz üstünde bir şey olmayan kapılara çok dikkat edin.
Onlar
Şöyle vakum gibi bir abimiz var. O vakum gibi çekiyor bizi.
evet.
Sonsuzluğa ve ölüyoruz.
Evet.
Evet. Şimdi
Eksilerden başlıyoruz bu arada.
evet.
Yani direkt oyunun
Eksiden başlıyoruz. Eksi elliden başlıyoruz. Sonra oyunu bit bunu bitirdiğimizde göreceksiniz.
normal Doors'a geçiyoruz.
Evet.
Bu videoya bu videoya en az e, eksi bir dakika, kaçıncı odadayız? En az eksi kırk like bekliyorum.
Neden ki?
What? Öldük lan.
Ya nasıl?
Aa, you got you falan filan. Bu arada öldüğümüz ya, öldüren yaratık Blitz. Herkes ölmüş lan. Yani Blitz.
İkizi nakal.
Evet.
Oo, yeniden.
Aynı kadro yeniden devam ediyor. Bu arada arkadaşlar e, Brawl Stars serisine de devam ed- edeceğim. Sadece vaktim olmuyor. Ben zaten oynuyorum Brawl Stars'ı. Bayağı bir kasıldım ben.
Bir dakika. Aldım. İksirim var. Almışlar lan direkt. Can you see light? You. Eksi kırk sekiz.
Hihihi. Adamlara hiçbir şey bırakmayacağım.
Evet. Girdim. Bu Rush'la Ambush gibi bir şey arkadaşlar.
Ar
Gelsene lan. Bu arada bu modda istediğiniz kadar dolapta kalabiliyorsunuz.
Ar Evet.
Ah.
Şu
Ah.
şuralara mutluyum.
Lan ne ara gördünüz siz?
Arkadaşlar en sonda bir iksir var. yüz coins alınıyor. Yani altın. Hı.
Buna mı girdim? Girdim girdim. Ya iksir de boşa gitti.
Hem iksir
İksir hız veriyor, bir de canınızı dolduruyor arkadaşlar.
ve ışık sağlıyor.
Eksi otuz. Aa. Eksi otuz altı. Eksi otuz beş. Oba. Kesin o adam ölecek. Piu. Geri dönüyor mu? Yok.
Yoktu.
Aa, adam kurtulmuş la. elli dört saniyemiz kalmış. Çabuk onu çek.
Checkpoint. Aslında o checkpoint değil ya süre.
Allah.
Yoktu.
Geç hadi geç. Bir de seni mi bekliyorum? Ya bunun geri dönmüş. Ya iki kere dönüyor. Baga girdi. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum abiler. Oo.
İkisi de öldü.
Lan.
Vallahi ikisi de aşağı düştü.
Eksi yirmi yedi.
İkisi de vallahi azaldı.
Çabuk geç çabuk. Orada canavar var. Dur ya. Evet. Buradan direkt girelim. Geri dönüyor. Bir de bir, bir daha gidiyor. Eksi yirmi bir.
Ya para yok ya, para alsana.
Evet, bunu da aldık. Evet, girdim. Hop hop. Hop. Evet. Easy peasy. En sondakine gireyim. Biz bu buna valla prolaştık ha. Oh.
Güzel.
İyi.
on sekiz. Para var, topu var. Sonuncudan ne vereceğini arkadaşlarımıza gösterelim.
Evet, arkadaşlar. Sadece ölmüyoruz. Son on kapı.
Süre bitmezse.
Evet arkadaşlar, ve süre bittiğinde de bir yaratık geliyor. O oyunda doğafa girseniz bile girmeseniz de sizi kovalıyor. En sonunda öldürüyor.
Evet.
Ne yapsanız kurtulamıyorsunuz. Sadece süreyi açmalısınız. Süreyi artırırsanız gidiyor.
Ya.
Ya en kötüsü ya bu.
Çok az süre kaldı.
Hadi ya. Ya lütfen kapı geçsin.
Öldük. Ya üf ya. onuncu dakikadayız. Ya. Son beş kap kaldık ya. Bir de buranın adı Haste. Haste diye bir isim mi olur la? Ya. Ya son üç kapı kalmıştı, pardon ya. Üf. O kadar para. O kadar şey boşuna gitti o. Ya neyse arkadaşlar, bu güncellemeyi de size gösterdim ya. O da benim için büyük bir şereftir.
Evet, benim için de.
Umarım umarım bu videoyu beğenmiş. The Hunt Escape the Back Door. E ben de kaçtım. Ben kaçınca niye öyle şey gösteriyorum?
Belki sen de öyledir.
Bir dakika. Tamam.
Neyse.
Bir dakika.
Şuradaki şeyleri. Ya bu ne alaka?
Hotel Hell.
Aa, kaçtığımız için o da.
Ha, başarımlarım var burada. Başka ne başarımlar var?
Bu ne?
Group member grubuna katıl ve özür. Ha. Bu defa diyor.
Bu ne?
Dostluk sistemi. Her şey arkadaşlarıyla güzel. Bir arkadaşla bir tur oyna. İhanet. Ölmeden hemen önce bir birinden bir saklanma yerini çal.
He, o bana çok oldu la. Ölümden dönmek. Daha bitirmediğin işlemler işlerim var. Kendini yeniden canlandır. Bu, bu imkansız. Yüz defa. Yüzüncü ölüme karşı. Ve dışarı tahliye bildirimi ve dışarıda kal. All figured out. Başarımın açıklamasını görebilmek için kilidini aç. Ne diyor? Neyse arkadaşlar, başarıları da gördük. Siz, bu başarımı çok sevdim. The Hunt videosunun serisi gelecek. Umarım sizlerle birlikte bitirebilirim. Ve görüşürüz. Bye bye.